Efendim, olası Marmara depremi kapıda ama maalesef bunu birçoğumuz unutuyoruz. İstanbul'da düzenlenen Afet Yönetimi Fuarı o gerçeği bir kez daha hatırlattı. Fuarda en çok altı nokta dört büyüklüğündeki sarsıntıyı birebir yaşatan deprem simülatörü ilgi gördü.
Nasıl hissediyoruz diye sorsam?
Tedirginim.
Şu anda hala ellerim <laughs> titriyor, yani gerçekten çok korktum.
Sarsıntı gerçeğini aratmadı. Simülatöre giren dengede durmakta zorlandı. Depremin provası bile yürekleri ağza getirdi.
Deprem kesinlikle unutmamamız gereken, hafızalarımızdan çıkarmamamız gereken bir konu.
Yeşilköy'deki Afet Yönetimi Fuarı deprem gerçeğini bir kez daha hatırlattı.
Deprem yaşandığı zaman içindeki o korkuyu atamıyorsun. İlk hemen aileni, kardeşini, babanı hemen düşünüyorsun.
Şu anda deprem simülasyonunun içindeyiz ve birazdan çok şiddetli bir deprem yaşayacağız. Bu deprem kırk beş saniye sürecek ve altı virgül dört büyüklüğünde olacak. Evet, şu anda başladı. Deprem anında çök kapan tutun tekniği yapıyoruz ve başımızı koruyoruz. Şu anda çok zor duruyorum. Daha önce yaşadık mı böyle bir deprem?
Yok, yaşamadım, ilk oluyor.
Hala sarsıntı devam ediyor.
Cam sesleri, tabak çanak sesleri zaten insan psikolojisine daha çok e, yansıyor.
O depremin dehşetini yaşıyorsunuz. Yani depremdeki korkum aklıma geldi. Bir daha olursa ne yaparız düşüncesi geliyor bir anda.
Arama kurtarma ve ilk yardım eğitimlerinin de verildiği fuar dört Ekim'e kadar sürecek.